Hiç gizlice gece geç saatte bir şeyler yedin mi? Hiç e, burnunu karıştırdın mı? Hiç başkasının telefonunu karıştırdın mı? Hiç bir şeyi geri vermeyi unuttun mu? Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım ya da yapmadığım challenge oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hazırsanız videomuz başlasın arkadaşlar. Birinci soruyu okuyorum arkadaşlar. Hiç yalan söyledin mi? Evet arkadaşlar, bunu herkes söylemişti zaten.
Evet.
Yaptım. Şimdi diğer soru. Hiç gizlice gece geç saatte bir şeyler yedin mi?
Yapmadım.
Kaldırıyorum, kaldırıyorum, kaldırıyorum ve yaptım diyorum arkadaşlar.
Ben de yap yapmadım.
Gece acıkmıştım arkadaşlar ve yemek yemiştim arkadaşlar.
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acıktık lan burada.
Diğer soru. Hiç ders çalışıyor gibi yapıp aslında başka bir şey yaptın mı?
Anladım. Yapmadım.
Yapmadım arkadaşlar.
Yapmadım ben de.
Sen ne karalıyorsun burada?
Canım,
Arkadaşlar şurasını boyuyor. Neden burasını boyuyorsun?
canım sıkılıyor.
Tamam, boya. Evet arkadaşlar, diğer soruyu okuyoruz.
Ben onu yapacağım.
Hiç birinin sırrını yanlışlıkla başka birine söyledin mi? Yapmadım arkadaşlar bunu.
Ben de yapmadım.
Hiçbir şey kırıp saklamaya çalıştın mı?
Yapmadım, çalıştım mı?
Yaptım arkadaşlar.
Evet.
Kırmıştım bir şeyi ama saklamaya çalışmıştım onu.
Ben de yapmadım. Yaptım işte. Pardon.
Diğer soruyu okuyoruz. Hiç gülme krizine girdin mi?
Evet. Bir dakika ben de.
Evet arkadaşlar, bunu da arkadaşlar.
Ben de. Ben.
Hiç aynı günde iki kez kıyafet değiştirdin mi?
Mm-mm.
Yaptım arkadaşlar.
Ben yapmadım. Bir dakika.
Sonuçta üstüne bir şey döküldüğünde değiştirmek zorunda kalıyorsun.
Ben de yapmadım.
Hiçbir şeyi geri vermeyi unuttun mu?
Aa, aa. Benim bir arkadaşım dedim
Yapmadım arkadaşlar.
benim arkadaşım söyledim kamyonetkini verir misin yana, yanına getireceğim. Ne oldu dedi, tamam getir. E ben de getirdim yani. Onu
Okuldan bir arkadaş arkadaşlar kalem vermiş ona. Ve o da arkadaşlar getirdi ona yani.
ya.
Yani unutmadı arkadaşlar.
Unutmadım.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bir video atıyorum. Beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.
Zaten da zaten.
Evet. Zaten biz de arkadaşlar okuldan geldik ve böyle bir video çekelim dedik bari.
Evet, karar verdik yani.
Evet, böyle sık sık videolar çekelim dedik.
Ya.
Aslında yeni oldu arkadaşlar video çektiğimiz işte.
Yeni yaptık hep.
Evet, çekmiştik arkadaşlar, küçük büyük yemek yarışması çekmiştik arkadaşlar. Ve o da çok izlenmiş arkadaşlar. Böyle videolar arkadaşlar çok izleniyor. O yüzden böyle videoları size çekeceğim arkadaşlar. Çünkü böyle videoları çok seviyorsunuz.
Hı.
Bakalım bu ne kadar izlenecek arkadaşlar.
Siz de like atmayı unutmayın. Biz size hep video yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, like atın arkadaşlar.
Siz de beğenin.
İzleyin arkadaşlar. İzledikten sonra da like atın arkadaşlar.
Evet ya.
Ya da ekrana arkadaşlar tıklayın ve altında like butonu var.
Ben ben takipçimle buluşmuştum.
Oraya tıklayın.
Beğenmemişti. Ben de beğendiydim onu.
Diğer soruyu okuyorum. Hiç yolda yürürken düşüp utanıp kalktın mı?
Olmuştu.
Evet arkadaşlar, bunu da yaptım.
Olmuş yani. Koridorda olmuştu ya da ya da um, bilmiyorum. Koridorda evet.
Ben arkadaşlar her yerde düşmüştüm ama şu an çok yerde arkadaşlar aklıma geliyor.
Ben de.
Çünkü her yerde, evde arkadaşlar,
Aa, evde ben de öyle işte.
okulda, aa, okulda düşmedim galiba. Evde, dışarıda düşmüştüm arkadaşlar. Bir keresinde de anneannem düşmüştü arkadaşlar. Çok fena arkadaşlar, ona ben gülmüştüm o zaman.
O zaman da kıştı arkadaşlar.
O zaman kıştı arkadaşlar ve her yersi buzluydu arkadaşlar ve e, buzun arkadaşlar e, evet arkadaşlar karın altında buz vardı arkadaşlar ve o zannetti orada buz yok falan ve basıp arkadaşlar düşmüştü böyle.
Buzdu. Kalındı. Paten gibi.
Çok gülmüştüm arkadaşlar o zaman.
Ama komikti.
Çantası uçmuştu arkadaşlar direkt karların içine.
Paten gibi kesin kaldı.
Yapma ya. Ne?
Diğer soruyu okuyoruz arkadaşlar. Hiç yanlış kişiye mesaj gönderdin mi?
Olmadı. Yapmadım öyle bir şey.
Yapmadım arkadaşlar. Ha, yaptım arkadaşlar.
<laughs> Şöyle göstereyim.
Aklıma geldi şu an. Bunu herkes yapmıştır diye düşünüyorum zaten.
Olmuş mu? Ben de dur göstereyim. Yapmadım.
Hiç a, burnunu karıştırdın mı? Arkadaşlar kardeşimin tiki var. Böyle böyle söylüyor arkadaşlar. Ve bunu arkadaşlar herkes yapmıştı ve ben de yaptım diyor.
Kesin onlar diyorsun ay bu, bu senin kardeşinde her yerde tiki var.
Evet arkadaşlar, limonun tiki var.
Limondan.
Kışkırtma çekeceğim arkadaşlar bir gün belki de limon, böyle limon her yere koyacağım arkadaşlar.
Aynen ben onu yapacağım.
Evet, yani şey sümük koyamayacağıma göre limon koyacağım arkadaşlar.
Şimdi, ay benim de bu tikim de var ama ikisinde de ama ben yapam yapmazsın yani beni unutabilirsin.
Evet, ama limon dediğinde arkadaşlar aslında tiki yok arkadaşlar limon dediğinde, ama yedikten sonra arkadaşlar yemiyor arkadaşlar. Diğer şey okuyorum arkadaşlar. Hiç dersim var deyip başka bir şey yaptın mı?
Yapmadım. Gördüğünüz gibi yapmadım.
Yaptım arkadaşlar ben.
Siz yapmayın ama öyle şey.
Siz yapmayın arkadaşlar öyle şey ama ben yapmıştım arkadaşlar.
Çok kötü. O genel tarzı
Ve almıştım telefonu arkadaşlar, telefonla oynamıştım.
Ama siz yapmayın. Çok kötü. Bak bu iyi yani. Dersini bitti de öyle telefonla alabilirsin.
Evet, dersini bitirdin arkadaşlar, telefonunuzu o zaman oynayabilirsiniz. Diğer sorumuzu okuyorum abi.
Benim de ödev veremem. Video bittiğini yapacağım, yazacağım.
Evet arkadaşlar, video bitince yapacak kardeşim de.
Evet.
Hiç başkasının telefonunu karıştırdın mı?
Ee, şey yani oldu var. <laughs> Oldu değil mi?
Yapmadım arkadaşlar, bunu da şöyle göstereyim. Sen oldu mu, kimi karıştırdın?
Babamın, annemin ve o da oyun oynamak. Pardon, onu biliyorum. Ama söylemeyin burada. Bu da söyle.
Söyleyebilirsiniz arkadaşlar, buradan gelip bak telefonumu karıştıracaklar.
<laughs>
Bir arkadaşına yardım etmek isterken işleri daha da kötü hale getirdi, getirdiğin bir duruma düştün mü?
Aa, aa, biri, birinci sınıfta olmuştu var.
Hmm. Bir düşüneyim arkadaşlar.
Evet, birinci sınıfta kesin.
Yapmadım arkadaşlar, ben hatırlamıyorum.
Arkadaşlar ben ip attırdığına benim arkadaşım vardı. E, <laughs> e, başka bir kankam o da acıdan ölürmüş. Kan olmuş, bu da akırdı, iyi gittik.
Oğlum bu ne lan?
Hastaneye gitti.
Ne alaka, ben bunu mu sordum sana? Anlamadı arkadaşlar soruyu, neyse.
Oldu mu? Evet, oldu yani.
Hiç yapmadım deyip sonra hatırlayıp yaptım dediğin bir şey oldu. Bunu arkadaşlar galiba da olmuştu arkadaşlar, hatırlamıyorum ama herkesin olmuştur bence. Ve ben yaptım diyorum.
Ben yaptım, ben de yaptım.
Evet arkadaşlar, sorularımız bitti ve bu ne demek oluyor? Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı
Hoşça kalın.
sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın, kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın.